Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir konuda 22. ünitede Yayın Denizi Tarih Konu Anlatımı El Kitabı Pro serisinden 22. ünitede beraberiz yine. Konumuz ne? Atatürkçülük ve Türk İnkılapları. Önce tabii ki Atatürkçülük ve Atatürk ilkeleri nelerdir? Bunları bir göreceğiz. Daha sonra hep beraber buradan inkılaplar konusuyla yolumuza devam edeceğiz. Şöyle bir kavram haritası göstermek istiyorum sizlere. 6 ilke: cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, inkılapçılık ve laiklik olmak üzere. Öncelikle bu konumuzda, bu videomuzda bu 6 ilkeyi tanımlayacağız. Bir sonraki konuda da bunların inkılaplarla bağlantılarını birlikte irdeleyeceğiz. Şimdi Atatürkçü düşünce sistemi dediğimizde Türk milletinin bugün ve gelecekte tam bağımsızlığa, huzura ve refaha sahip olması, aklın ve bilimin rehberliğinde Türk kültürünün çağdaş uygarlık düzeyine çıkarılması amacını temel alan, Atatürk tarafından genel ilkeleri belirlenen, gerçekçi fikirlere ve ilkelere dayanan düşünce sistemidir. Aynı zamanda elbette Türkiye Cumhuriyeti'nin temel prensiplerini oluşturur. Atatürkçü düşünce sisteminde çağdaş uygarlık seviyesine erişmek için yalnız siyasi alanda değil, sosyal ve ekonomik alanda da halkın güçlenmesi, güçlü bir şekilde kalkınması hedeflenmiştir ki bu noktada temel ilkelerin özelliklerini toparlarsak soru köklerine paralel olarak bir kere temel hedef çağdaşlaşmaktır. Dinamik bir yapıya sahiptir. Ne demek dinamik bir yapıya sahip? Zamana, duruma, koşullara göre değişir. Dogmatik değildir. Türk milletinin ihtiyaçlarından doğmuştur. Her birinin bir diğeriyle bağı vardır, birbirini tamamlayıcı niteliktedir. O nedenle özellikle sorularda geliyorsunuz, öğretmenim bu bununla da ilgili değil mi diyorsunuz. Elbette sevgili gençler, hepsi birbiriyle ilintilidir. Bir bütünün ayrılmaz parçalarıdır. Ancak biz soru tipi, soru genelinde baktığımızda bu akademik düzeyde bir takım tiyolarla birbirinden ayırt edecek özellikleri sıralayacağız. Gelişmeye ve değişmeye açıktır, daima ilerlemeye hedefler, barışçıldır. Bütün insanlık için yurtta barış, dünyada barış Atatürk'ün tanımı ile hedeftir. İnsan haklarını, özgürlük, demokrasi ve toplumsal eşitliği temel alır.
Gerçekleşmesi mümkün olmayan hedeflerin peşinde gitmez, gerçekçidir. Yani sınırlarım dışına taşıyayım, şurayı da fethedeyim, burayı da alayım gibi bir durum söz konusu değildir. Dolayısıyla gerçekçi ve hedeflenebilecek hedefler üzerinden, gerçekleştirilebilecek hedefler üzerinden ilerler. Kaynağı akıl, bilim ve Türk milletinin tarihidir. Batıya dönüktür, çağdaşlaşmayı hedefleyen ilkelerdir. Atatürk ilke ve inkılapları, milli tarih bilinci, vatan ve millet sevgisi, milli dil, bağımsızlık ve özgürlük, milli egemenlik, milli kültürün geliştirilmesi, çağdaşlaşma ideali, Türk milleti bilinci, milli birlik ve beraberlik ve vatanın bütünlüğü esasları gibi kavramlardan oluşmaktadır. Şimdi ben size küçük akademik olarak öncelikle onu söyleyeyim. Tabii ki doğru bir şey değil. Neden? Az önceki cümlemizi çürütmüş oluruz. İlkeler birbirlerini tamamlayıcı niteliktedir. Bir bütünün ayrılmaz parçalarıdır. Ancak biz olaya sınav sorularını yanıtlama bazında baktığımız için şöyle küçük bir denklem çıkartabilirsiniz sevgili gençler. Ne yapabiliriz? Mesela ilk ilkeyle hemen cumhuriyetçilik diyorum. Yanına şöyle bir not düşün. Cumhuriyetçilik. Nedir cumhuriyetçilik? Cumhuriyetçilik, cumhuriyet rejiminin benimsenmesi ve desteklenmesidir. Bakın altını çiziyorum, rejiminin diyorum. Rejim olduğuna göre yani yönetimle ilgilidir diyorum. Şuraya bir not düşüyorum. Siyasetle ilgili bir durum varsa, siyaset rejime dair bir gelişme söz konusuysa biz bunu cumhuriyetçilik ilkesiyle bağlarız. Yani ileride bir tablo çıkaracağız. İnkılapları bu tabloda göstereceğiz. O inkılaplar başlığı altında siyasi alanda yapılan bütün inkılaplar cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili olacaktır. Çünkü cumhuriyet rejimini destekleyen, besleyen, destekleyen, güçlendiren yapılanmalardır. Milliyetçilikle ilgili ne bakacağız? İçinde Türk kültürü, Türk tarihi, Türk dili falan filan. Yani Türk kimliği üzerinden bir söylem varsa metinler üzerinde bunu milliyetçilikle bağlayacağız. Halkçılık daha da kolay. Halkçılıkla ilgili olarak iki tane soru soracaksınız çocuklar. Bir, eşitliği sağlıyor mu? Kadın erkek eşitliği olabilir, cinsiyet eşitliği olabilir, toplumsal eşitlik olabilir. Hiç fark etmez. Eşitliği sağlıyor ise bu halkçılıkla ilgilidir. İki, halkın geneline, halkın ayağına kadar götürülen hizmet var mı? Buna da evet diyorsanız o zaman bilin ki bu halkçılıkla ilgilidir.
Başka hangi ilkemiz vardı? Hemen ona bakıyoruz. Mesela laiklik vardı. Hemen çıkarıyorum. Laiklik içinde dine dair bir düzenleme var mı? Zaten klasik tanımıyla din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması demekti. O zaman içinde dine dair bir şey varsa, bir düzenleme, bir ayrıştırma, dinin politikadan çıkartılması, bireyin vicdanına bırakılması gibi bir durum söz konusuysa o zaman bunu hemen laiklikle bağlayacağız. Devletçilik genel anlamıyla ekonomiyle bağ kurulur sevgili gençler. Ekonomide devletin yatırım yapması, ekonominin devlet tarafından biçimlendirilmesi gibi düşünün. İçinde ekonomi varsa, ekonomi yazamadım bir türlü. İçinde eğer ekonomi varsa bunu da neyle bağlayacağız sevgili gençler? Bunu da devletçilikle bağlayacağız. Şöyle şuraya bir E yapıyorum hemen. Ve son olarak inkılapçılık diyeceğiz. İnkılapçılık da ne ile ilgilidir? İnkılapçılıkta da içinde değişim, dönüşüm varsa, dinamizm varsa, yenileşme varsa inkılap o demek zaten, değişim diyorum. O zaman bunu da inkılapçılıkla bağlayacağız. Böyle bir kalıp çıkarın kendinize. Cumhuriyet siyasi, milliyetçilik Türk, halkçılık eşitlik ve hizmet, laiklik din, devletçilik ekonomi, inkılapçılık değişim diye çıkarın. İnkılaplarla ilkeleri böylece kolayca bağlamış olursunuz. Şimdi şöyle bir toparlıyorum cumhuriyetçiliği. Egemenliğin kişiler ya da toplumların belirli zümreye değil, bir sınıfa değil, bir aileye değil, bir kişi değil, milletin kendisine ait olduğu yönetim şekline cumhuriyet diyoruz. Ya da seçtiği temsilciler vasıtasıyla yönetimin halka bırakılmasına cumhuriyetçilik diyoruz. Atatürkçü düşünce sisteminin temel ilkesidir. Atatürk'ün bütün siyasi parti tartışmalarının dışında tutup da tartışılamaz dediği iki ilkeden bir tanesidir. Diğeri de laikliktir, unutmayın. Cumhuriyet rejiminin uygulanma şekli halkın kendisini temsil edecek olan kişilere belirli aralıklarla seçme görevini vermesiyle gerçekleştirilir. Yani mutlaka seçilenlerin belirli bir süre iktidarda kalması gerekiyor. İşte Hitler buna seçimle gelmiştir ama ayrılmamıştır. Bir eksi örnektir. Dolayısıyla seçim olacak, belirli bir süre için iktidarda kalacak Cumhuriyet rejimine dair olarak. Buna dair olarak da yine kongrelerin toplanması halktan seçilen delegelerle belirlendiği için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmış olması, anayasanın ruhu 21 ve 24 anayasası, saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması hep rejimi destekleyen gelişmeler. Dolayısıyla cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili düzenlemelerdir.
Cumhuriyet rejimi Türk ulusunun geleneklerine, milli karakterine uygundur. Halkçılık ve milliyetçilik ilkeleri de cumhuriyetçiliği destekleyen en önemli ilkelerdir. Cumhuriyetçiliğin sonucudur. Onu da şöyle düşünün çocuklar. Şöyle cumhuriyetçilik diye cum kısmını yazıyorum. Cumhuriyetçilik. Bakın cumhuriyetçilik, milliyetçilik ve aynı zamanda halkçılık ilkeleri cumhuriyetçiliği destekleyen en önemli ilkelerdir diye böyle çok fazla kelime oyunu, çok fazla kalıp ya da işte şifreler vermem, ezbere gitmeyin diye mantığını yakalayın diye ama böyle küçük bir hatırlatma olsun istedim. Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili kavramlara baktığımızda milli egemenlik, bakın millet egemen. Ne demek milletin egemen olması? Yani milletin kendisiyle ilgili kararları kendisinin vermesi demektir ki o da Cumhuriyet rejimiyle olur. Konuştuk az önce seçme ve seçilme hakkı, oy hakkının kullanılması, millete dayalı bir irade ve demokrasi, anayasal yönetim, parlamenter sistem, meclis olacak. Çok partili hayat elbette onu tamamlayıcısıdır ve milletvekili sayısının arttırılması. Mecliste ne kadar çok milletvekili varsa bu kadar çok halkın temsil edildiği, ne kadar çok siyasi parti varsa halkın görüşlerinin meclise o kadar yansıdığı anlamını taşır ki yine bunlarla ilgili olarak meclisin açılması, çünkü ne yaptım? Milletvekillerini seçtim, seçimi kullandım ve rejimi destekledim. Kişi egemenliğine son verdiğimiz saltanatın kaldırılması, direkt olarak Cumhuriyet'in ilan edilmesi, halifeliğin kaldırılması, çok partili siyasi yaşama geçiş denemelerinin yapılması, seçmen yaşının düşürülmesi. Bakın burada çok takılıyorsunuz. Atıyorum 22 yaşında oy kullanırken 18 yaşına düşürülmüş olması. Bu ne demektir? 22-18 arasındaki halkın da yönetime katılması demektir. Bu da daha fazla demokrasi, daha fazla katılım demektir. Yine aynı şekilde kadına siyaset hakkının verilmesi de rejimi destekleyen gelişmeler olduğu için cumhuriyetçilikle ilgilidir. Milliyetçilik Fransız devriminin bir sonucuydu, hatırlayın. Osmanlı'da Türkçülük fikri olarak kendisini göstermişti. Balkan Savaşları'yla Balkan topraklarında kayıpların yaşanması, Anadolu halkı arasında milliyetçiliğin güçlenmesine neden olmuştu. Çünkü Balkanlardan kopan yerlerden Türkmenler Anadolu'ya göç etmişlerdi. Kurtuluş Savaşı'nın birleştirici gücüydü. Cumhuriyet'in ilanından sonra da yeniden yapılandırma sürecinde ana ilkelerden, Atatürkçülüğün ana ilkelerinden bir tanesini haline gelmişti. Atatürkçü düşünce sistemi milliyetçiliği esas alır. Milliyetçilik Türkiye Cumhuriyeti'nin temel felsefelerinden bir tanesidir. Milli devlet, milli bağımsızlık, milli irade kavramları elbette Atatürkçülükle ilgilidir.
Türk milletini övmek, yüceltmek düşüncesinin de bir sonucudur. Atatürk milliyetçiliği ayrıştırmayı değil, birleştirmeyi hedefleyen bir milliyetçiliktir. Aynı vatanı paylaşan, birlikte yaşama arzusuna sahip olan bütün fertleri milletin bir parçası olarak düşünmüştür. Buna göre, bakın Atatürk'e göre bir milleti oluşturan unsurlar, ortak bir geçmişe sahip olmak, iletişimi sağlamak için ortak bir dile, ortak kültürel unsurlara ve mensubu bulunduğu milleti bir yere taşıma, ortak bir ideale sahip olmak ve tabii ki sınırları belli bir toprak parçasında bir vatanda yaşamak Atatürk'ün milliyetçilik anlayışının ortak noktalarıdır. Ne yoktur? Irk yoktur. Yani hangi kanı taşıdığın, hangi gen haritasına sahip olduğun önemli değildir. Artı din yoktur. Özellikle sorularda bunlara dikkat edin. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışlarında işte ırk, üstün ırk anlayışı, diğer milletlerin üzerinde yer almak gibi fikri yoktur. Bu anlamda da faşizmden ayrılır. Aynı şekilde ümmetçi değildir. Din birleştirici unsur olarak görülmez. Hangi dinden olduğun, hangi etnik kökenden olduğun önemli değildir. Atatürk'ün tabiriyle ne mutlu Türk'üm diyene tanımı kullanılır. Milliyetçilik anlayışında eşitlik vardır. Her türlü ayrımcılığa karşıdır. Irk, din ve mezhep ayrımı söz konusu değildir. Akılcı ve insancıldır. Halkçılık, milli birlik ve beraberlik ilkeleri milliyetçilik ilkesini bütünleyecektir. Dolayısıyla bütünleştirici ve birleştirici bir özelliği vardır. Vatanın birliği ve sevgisi milliyetçilikle ilgili kavramdır. Ortak bir dil, ortak bir tarih, ortak bir kültür tanımları, milli bağımsızlık, misak-ı milli kararları, milli kültür, ülke, gaye, ideal birliği ve Türklük bilinci milliyetçilik ilkesiyle ilişkilendirilebilecek unsurlardır. Peki bu uğurda neler yapılmıştır? Milli mücadele aşaması içinde kapitülasyonların kaldırılması, yabancıların ekonomik anlamda Türk ekonomisi üzerine egemenliğine son verdiği için önemlidir. Yine yabancı okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmış olması, Türkiye'nin denetimine tabi tutulmuş olması elbette milliyetçilikle ilgilidir. Halifeliğin kaldırılması, bakın burada halifeliğin kaldırılması <clears throat> hem cumhuriyetçilikle ilgilidir hem laiklikle ilgilidir. Aynı zamanda altını çiziyorum, çok önemli. Ümmetçilikten Ulus bilincine devredildiği için, ümmetçi anlayışından milli devlet anlayışına gerçek geçişi savunduğu için aynı zamanda milliyetçilikle de ilgilidir. Yabancı işletmelerin, yabancıların yatırımlarının satın alınması ve millileştirilmesi tabii ki milliyetçilikle ilgilidir. Hangi din, dil ya da ırktan olursa olsun Türkiye sınırları içinde yaşayan herkesin Türk kabul edilmesi, Türk parasının değerini koruma kanunlarının çıkarılması ve tabii ki Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu gibi kurumların açılması da milliyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılan düzenlemedir. Hepsini tek tek ezberlemenize gerek yok çocuklar. İşin mantığını anladığınızda siz kendiniz zaten metinden, paragraftan, yapılan inkılaptan o sonuca ulaşacaksınız. Bakın mesela ekonomide ne yapıyorum? Milli yabancı yatırımları satın alıp kendimizin oluyor. Bu ne demektir? Milliyetçilik. Ya da ne yapıyorum? Türk parasını korumaya çalışıyorum. Türk tarihini araştırıyorum. Türk dilinin zenginliğini ortaya koyuyorum gibi bunların hepsi milliyetçilikle ilgilidir. Halkçılığa geçtiğimizde milli mücadelenin ilk günlerinden beri milliyetçilik, milli egemenlik, tam bağımsızlık ilkeleriyle birlikte en çok vurgu yapılan ilkelerden bir tanesidir. Halk belirli bir zamanda bir ülkede oturan, o ülkeyi vatan bilen, yazgısını, mutluluğunu o ülkeye bağlamış olan insanların bütünüdür. Buna göre Türk halkı denildiği zaman da bu coğrafyada yaşayan, devlete bağlı, mutluluğunu bu ülkenin mutluluğuna bağlı gören insan topluluğu anlaşılacaktır. Halkçılık az önce denklemini vermiştik. Cumhuriyetçilik ve milliyetçilik düşüncesinin tamamlayıcısı bir ilkeydi. Herkesin kanun önünde eşit olması, hiç kimseye ya da zümreye ayrıcalık tanınmaması. Bakın ne demiştik? Halkçılıkla ilgili iki unsurdan söz etmiştik. Bir demiştik eşitlik. Burada ne diyorum ben? Herkesin diyorum kanun önünde eşit sayılması. Hiç kimseye, bir aileye, bir kişiye ayrıcalık tanınmaması, yani eşit tutulması diyorum. Halkçılıkla ilgilidir. Milli irade, milli egemenlik ilkelerinin doğal bir sonucu, dolayısıyla demokrasinin Türkiye'deki karşılığıdır. Sosyal adalet, sosyal güvence ve ekonomik yönden güçsüz bireylerin korunması gibi amaçları esas alan sosyal devlet anlayışı da halkçılıkla ilişkilendirilir. Herhangi bir sınıfın bir başka sınıfa karşı üstünlüğü yoktur. Birlik ve bütünlüğü hedefleyen bir yapısı vardır. Vatandaşların seçme ve seçilme hakkının kullanması ve oylarının eşit sayılması sonucunu doğuracaktır. Toplumsal alanda da birlik, beraberlik, ortak ideallere inanan bir Türk toplumu kurulmasına hizmet edecektir. Böylece kişi hak ve hürriyetleri de yasal teminat altına alınacaktır.
Eşitlik, bakın hep vurgu yapıyoruz. Eşitlik, cinsiyet eşitliği ya da toplumsal eşitlik, sınıf farklılıklarının reddedilmesi, sosyal devlet modeli, sosyal adalet, sosyal barış, bakın genelle verilen bir hizmetten söz ediyoruz. Bu noktada bireyin mutluluğu, ayrıcalıkların kaldırılması, gelir dağılımının adaletli olarak gerçekleştirilmesi, toplumsal refahın sağlanması gibi durumlar halkçılıkla ilgilidir. Aşar vergisinin kaldırılması halkçılıkla ilgilidir. Tarım alanında yapılan bütün düzenlemeler. Neden? Nüfusun %80'i kırsalda yaşıyor çocuklar Cumhuriyet'in ilk yıllarında. Dolayısıyla ben tarımda bir şey yapıyorsam bu nüfusun %80'ine hizmet demektir. O noktada da halkçılıkla ilgilidir. Artı bayındırlık alanında yapılan bir şey. Bayındırlık deyince ne düşünüyorum? Yol, köprü, baraj yapmak. Bayındırlık hizmettir. Hizmet olduğuna göre bakın eşitlik ve hizmet demiştik. Dolayısıyla bayındırlık alanında yapılan her şey hizmet mantığıyla hareket ettiğimiz için halkçılıkla ilgilidir. Yine sağlık alanında yapılanlar, ne bileyim ben ebe hemşire yetiştirmek, doktor yetiştirmek, hastane açmak falan filan. Halka hizmettir. Üçü de halka hizmet olduğu için doğrudan doğruya halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Burada aşar vergisi de tarım alanında hizmet saydığımız için. Tekke, zaviye, türbelerin kapatılması hem laiklikle ilgilidir hem halkçılıkla ilgilidir. Kılık kıyafet düzenlemesinin getirilmesi yine aynı şekilde. Kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi. Bakın erkeğin yanında kadını eşitliyorum siyasi alanda. Hem siyasi yönetime katıyorum, dolayısıyla cumhuriyetçilikle ilgilidir. Hem de kadınla erkeği eşitliyorum, halkçılıkla ilgilidir ama öncelikle cumhuriyetçilikle ilgilidir. Medeni kanunun kabul edilmesi. Çünkü medeni kanunda ben erkeğin yanında aile hukukunda kadına haklar verdim, eşitledim. Eşitlik var, öyleyse halkçılıkla ilgilidir. Soyadı kanununda ünvanları yasaklıyorum. Ayrıcalık belirten, statü belirleyen ünvanları yasaklıyorum. Yani ne yapıyorum? Eşitliği sağlıyorum. Halkçılıkla ilgilidir. Bakın altında da açmışız onu. Ayrıcalık ifade eden ünvan ve lakapların yasaklanması diyoruz. Bunların hepsi halkçılıktır. Çok kolay sorular. Hemen metinde verilen bilgiden sana neyi sağlamaya çalıştığına bakıyorsun. Örneğin soyadı kanunu anlatırken vurguyu eşitlik üzerinden yapıyorsa, sınıf farklılıklarının reddedilmesi noktasında yapılıyorsa o zaman ne diyorsunuz? Halkçılıkla ilgilidir diyorsunuz. Devletçilik ne demiştik? Ekonomiyle ilgiliydi. Dönemin şartlarının doğal bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Milli mücadele yıllarında Türk milletinin sanayi alanında atılım yapacak sermaye birikimine sahip olmaması nedeniyle devletin bizzat kendisinin yatırım yapması ama aynı zamanda bireyin yatırımlarında desteklenmesidir. Şöyle bir kalıp vereceğim ben size.
Ekonomik modeller içinde bir yerde, bir ülkede eğer sadece birey yatırım yapıyorsa, ekonomiye devlet müdahale etmiyor ise, yatırımlarda işte ne bileyim fabrika açılacaksa, işletme açılacaksa, yol, köprü, baraj açılacaksa, sermayedar yapıyorsa bunu, birey yapıyorsa bunun adı liberalizmdir. Eğer sadece yatırımı devlet yapıyorsa, şöyle artı diyorum. Sadece devlet yapıyorsa şöyle D'yi de koyuyorum. Bunun adı sosyalizmdir. Sosyalizmde devlet vardır. Devlet toplumun tamamına eşit bir şekilde hizmet götürmeye çalışır. Sosyalizm diyorum. Hemen şöyle hızlıca. Biz ne yapıyoruz? Devletçilikte ikisini de harmanlıyoruz ve dönemin koşullarına göre, ihtiyaçlarına göre bir yol yordam buluyoruz. Buna biz devletçilik ya da karma ekonomik model diyeceğiz. Yani bireyin yatırım yapması için teşvik ediyoruz. Sanayi Teşvik Kanunu'nda öyle olacak 27'de. Ama bireyin gücünün yetmediği yerde yatırımları devlet eliyle gerçekleştiriyoruz ki biz buna, yani ortaya karışık biraz liberalizm, biraz sosyalizm, buna devletçilik diyoruz. Atatürkçü devletçilik güçlü ve çağdaş bir devlet meydana getirme temel amacının bir aracı olduğu kadar halkçılık ilkesinin de, çünkü halkın ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyorum, zorunlu bir tamamlayıcısıdır. Bu doğrultuda kalkınma planlarının hazırlanması, devlet ne yapacaklarını önündeki 5 yılı planlayarak belirliyor, yatırımı yapıyor çünkü. Karma ekonomik modelin uygulanması, yeni fabrikaların kurulması, limanlar, demiryolları, karayolları inşa etmesi, ulaşım sektöründeki ihtiyaçların karşılanması, devlet bankalarının açılması, bunların hepsi devletçilikle ilgilidir. Ne demiştik? İçinde ekonomi var mı yok mu ona bakacağız demiştik. Laiklik dediğimizde klasik tanımı ile din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, akıl ve bilim esaslı olarak inanç bazlı değil de akıl ve bilim temelli olarak düzenlemelerin yapılması demektir. Atatürkçü düşünce sisteminin en temel niteliklerinden biridir. Akılcı ve bilimci tutumun ayrılmaz bir parçası ve zorunlu sonucudur. Dini inanç, ibadet ve kanaat özgürlüğü sağlayacak, akılcılık ve bilimselliği esas alacak, dini duyguların istismarını ve inanç ve duyguların istismarına izin vermeyecek. Cumhuriyetin kurulmasıyla birlikte aşama aşama Türkiye Cumhuriyeti'ne yerleşecektir.
Laikliğin temel işlevi bütün yurttaşların din, vicdan ve ibadet özgürlüğünü güvence altına alması demektir. Türk İnkılabı'nın temel hedefi olan çağdaşlaşmanın da vazgeçilmez bir koşuludur. Laik bir devlette yurttaşlara tanınan din ve vicdan özgürlüğü toplumda bir hoşgörü ortamı da beraberinde getirecek ve az önce ifade etmiştik. Atatürk cumhuriyetçilik ve laiklik ilkelerini siyasi tartışmaların dışında tutmuştur diye klasik soru köküdür. Bu ikisini böylece hatırlıyoruz. Laiklik ilkesi doğrultusunda din ve devlet işleri birbirinden ayrılır, akılcı ve bilimseldir. Din istismarının önlenmesini hedef alır, din ve vicdan özgürlüğü sağlar, çağdaşlaşmak, dogmatik anlayışa karşı çıkmak ilkeyle ilgili kavramlardır. Neler yaptık bu ilke doğrultusunda? Saltanatı kaldırdık. Yani ne yaptım ben? Osmanlı padişahı hem din hem devlet başkanıydı. Saltanatı kaldırarak bu ikisini ayırdım. Din başkanı olarak halifeliği 24'te kaldırdım. Şer'i Evkaf vekaletinin kaldırılması, şer'i dinle ilgili olan Diyanet İşleri Başkanlığı oluşturuldu. Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi, yani eğitimin laik temellere oturtulması. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, yani toplumsal hayatın laikleşmesi. Medeni kanunun kabul edilmesi, yani daha önce uygulanan şeriat kanunlarına son veriyorum. Önemli, bakın halkçılıkla da bağ kurmuştuk. Halkçılıkla niye bağ kurduk? Çünkü kadın erkek eşitliğini sağlıyordu. Şimdi niye laiklikle bağ kuruyoruz? Çünkü medeni kanunu kabul ederken İsviçre'den medeni hukuku aldık. Şeriat, yani dine dayalı İslam hukukuna son verdik. Devletin dini İslam'dır maddesinin anayasadan çıkarılması ve 37'de bütün ilkelerle beraber laikliğin de anayasada tanımlanması, ilkelerin anayasaya girmesi laiklikle ilgili düzenlemelerdi. Ve son bir ilkemiz kaldı. İnkılapçılık kendi oluşturduğu meşruluk ilkeleri çerçevesinde düzenli bir şekilde yürütülmüş, kontrolsüz ve yıkıcı bir kitle şiddetine sahne olmuş bir Türk inkılabından, olmamış bir Türk inkılabından söz ediyoruz. Daha geniş kapsamlı bir tanımlamayı gerektiriyor Türk İnkılabı. Dönüşüm inkılapla gerçekleşiyor. Şimdi inkılap ve ıslahat ikisini çokça karıştırıyorsunuz sevgili gençler. İkisi de çünkü değişim demektir, dönüşüm demektir. Ama birbirinden farklı olarak inkılapta bütün kurumlar olduğu gibi yıkılır, yerine yeni düzen getirilir. Islahatta ise mevcut yapı korunur, üzerinde rötuşlar yapılır. İşte Osmanlı'da yapılan ıslahattır çünkü mevcut ana çatı korunmuştur. Ama Atatürk'ün yaptığı inkılaptır çünkü her şeyiyle sil baştan. Yani birinde binanın çatlakları, onarılıyor, işte sıva yapılıyor, cam pencere değiştiriliyor ıslahatta. İnkılapta ise bütün bina yıkılarak yerine yenisi kuruluyor. İkisi arasındaki temel farktır. Türk toplumunu çağın gerisinde bırakan kurumların kaldırılarak yerine çağın ihtiyacına göre yeni kurumların getirilmesi olarak tanımlıyoruz. Devlet ve toplum hayatında ülkede var olan kurumları dinamik bir yapı kazandıracak ve ileriye dönük olarak işte çağdaşlaşma, muasır medeniyet seviyesini yakalama, yenilik, yeni olanı isteme sevme, dogmatizme, kalıplara karşı durma, sürekli bir dönüşüm içinde olma, değişime açık olma bu düzenleme ile ilgili kavramlardır. Mesela Latin harflerinin kabulü inkılapçılıkla ilgilidir. Uluslararası rakamların kabulü inkılapçılıkla ilgilidir. Memurlar ve erkekler için kılık kıyafeti düzenleyen kanun ve genelgeler, şapka giyilmesi hakkında kanun, hafta sonu tatilinin cumadan pazara alınması, takvim ve saatte düzenlemelere gidilmesi, ölçü tartı birimlerinde metrik sistemine geçilmesi, inkılapçılık ilkesi doğrultusunda yapılan düzenlemelerdir. Şimdi bu bağlamda bütünleyici, tamamlayıcı ilkelere baktığımızda milli egemenlik, Cumhuriyet rejimini tanımlıyor. Milletin egemen olması, milletin karar verici güç olması, milli bağımsızlık bir başka ülkenin himayesi altında olmaması, milli birlik beraberlik, yurtta ve dünyada barış, çağdaşlaşma ve batılılaşma, bilimsellik ve akılcılık, insan ve insanlık sevgisi ilkelerin yorumlanmasının sonucunda bu ilkeleri tanımlayacak, tamamlayacak şekilde karşımıza çıkan tamamlayıcı ilkelerdir. Şimdi biz bir genelledik. İlkeler nedir? Nasıl tanımlarız? İnkılaplarla bağını nasıl kurarız diye bir genelledik. Şimdi inkılapları da tek tek irdeledikten sonra ilkelerle inkılapların bağını eminim tamamlamış olacaksınız. Kafanızda da oturtacaksınız. Hele de üzerine bir de soru çözdüğünüzde artık bu bölümden soru kaçıracağınızı düşünmüyorum. İnkılaplar konusunda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.